Herkese selam arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber e, yeni çöp hesabımda, yani adı da çöp hesap zaten. Çöp hesabımda şey yapacağım. Royal Pa- Brawl Pass'ta on üç tane kademe biriktirdim. Belki bir destansı gizemli ya da efsanevi çıkar. Benim biliyorsunuz çöp hesabıma efsanevi çıkmıştı. Bu arada kulübümüze girebilirsiniz, adı ailecek. elli kişi oldu. Karakterlerim bunlar işte. Belki şu çıkabilir, Byron. Gözlüklü, tipsiz, minyon herif. Gördüğünüz gibi şuraya Land yazdım. Land pek odak, odaklanmıyor. Land gördüğünüz gibi. Land yazdım. Artık açılımına başlayabilirim. Savaş kutusuna başlayalım. Şey çıkmadı. Savaş kutusundan başlayalım. Hiçbir şey çıkmadı. Elmas aldım. on elmas, yirmi elmasım oldu. Savaş kutusu. Savaş kutusunda hiç umudum yok. Çıktı, çıktı. Rosa çıktı. Rosa çıktı. Çıkmadı. Çıkmadı. Hadi bak lan, sana güveniyorum. Aha, çok heyecanlıyım. Ellerim ayaklarım titriyor lan. Bir çık.
Mega kutu. O altı yazdı.
Altı yazdı. Altı yazdı.
altı yazdı. altı yazdı. altı yazdı. altı yazdı. Efsanevi gelebilir. Bas.
Rico!
Ama Süper Ender ya. İnsan bir gizemli falan verir.
beş yazdı ama beşte de çıkabilir. Çıkmadı ama. Evet, bu kutu açılımımız bu kadar değildi. Büyük oyun geldi. Şeye vereceğim ben. Tabii ki Colt'a vereceğim. Colt'u ben maxlayacağım. Ve iki tane karakterimiz gördüğünüz gibi burada. İki tane karakterimiz. Rico. Rico'yu ben hiç sevmiyorum. Canı çok şimdi. iki bin sekiz yüz ne lan? Çöp ya bunlar hep çöp. Şunu da alabilirim belki arkadaşlar. Bir dakika bekleyin, videoyu durduruyorum ama şunu alacağım. Arkadaşlar ya da bir karar aldım. Onu, şey, onu diğer videoya saklayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.